Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle hızlı bir giriş yaptım arkadaşlar. Çünkü Zeliş'im bugün işleri böyle alel acele. Yine de hoş beş yapalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma, evime arkadaşlar. Bir gözümde sütte. Zeliş süt pişiriyor arkadaşlar. Yoğurdum bitti. Süt mayalayacağım. Bakın sütümüzü aldık. Pişiyor. Ama bugünkü menümüz arkadaşlar, inanın çok kolay. Öğrencilere, çocuklara, hanımların kurtarıcısı, herkesin evinde bulunan, her zaman bulunan malzemeler arkadaşlar. Ne bulunur her zaman evde? Hadi sayalım bakalım. Böyle sebze gibi de tabii ki soğan, patates. Kıyma olsa da olur, olmasa da olur arkadaşlar. Hayat kurtaran soğan patates yemeği. Şöyle etimiz de tavuğumuz da kızarıyor. Şöyle altını bir tık kısayım, güzelce pişsin. Şeyi buharı da yoğurda süte gitmesin diye hemen kapağını da kapattım arkadaşlar. Bakın. Patates yemeği. Kolayların en kolayı, yemeklerin en kolayı patates yemeği. Şöyle soğanımı doğradım. Ben kıymamı da içine koydum. Buzluktan çıkartmıştım ama muhtemelen çözülmüyor zaten. Çözülmemiş. Şöyle o kendiliğinden kısık ateşte çözülecek. Bu arada arkadaşlar bir taraftan doğruyordum, bir taraftan da içeride bir misafirimiz var. Şöyle patateslerimiz. Ama arkadaşlar gerçekten patates önemli. Yemeklik patatesle kızartmalık patates arasındaki farkı yapabiliyorsanız eğer mümkünse yemeklik patatesi özel alın. Bu yemeklik patates. Kızartmalık patates kızartmalık, yemeklik de yemeklik oluyor. Gerçekten bu fark ediyor. Ama yoksa da artık yapacak bir şey yok. Şurasını aldım, ziyan et. Ha, burasında da varmış. İşte böyle arkadaşlar. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Çok da küçük parçalamıyorum ki düdüklüye koymayacağım. Böyle açık tencerede pişireceğim. Düdüklüde pişirmek istemiyorum. Düdüklüde çabuk pişer ama haşlama patatesi düdüklüye koyuyorum da yemekliğe koymuyorum arkadaşlar. Çoğu zaman çok çok acil işim olmazsa normal. Ha, telefon beni sadece beni gösteriyor. Patatesi almıyormuş arkadaşlar. Neyse. Dedim açsam mı videoyu, açmasam mı? Sonra dedim ki herkes istiyor kolay tarif. Hatta geçenlerde bir öğrenci kardeşimiz yazmıştı, abla öğrenci yemeği. Tam da öğrenci yemeği arkadaşlar. Pilav yapmayacağım tavuğun yanına büyük ihtimal. Artık pilav sürekli yapa yapa biraz da dedim belki de yanına, tavuğun yanına da bir tane spagetti yaparım. Makarna. Spagetti güzel olur.
Kızarmış tavuk, patates yemeği, çorba da yapacaktım ama çok olur diye yapmadım arkadaşlar. Sizce menüm nasıl? Hem kolay hem de herkese hitap eden bir menü. Bizde tavuk yemeyen de var. Tavuk yemeyen patates yer. Hem de kolay yemek. Bir anda şimdi markete gidemeyebilirsiniz. Hava şartları, koşullar, şartlar, her şey, herkes size bir engel çıkabilir, bir şey olur. O zaman evde ne olur? Tabii ki her zamanki gibi patates olur arkadaşlar. Patates yemeğimizi yapalım. Şöyle bakın doğradık küp küp. Küp küp işte. Bir tık çok ufak doğramıyorum. Öyle güzel oluyor. İyice şeyleri dağılsın, kıymaları, köftesi. Kıymaları dağıldıktan sonra da salçasını, biraz karabiber, biraz pul biber. Üstüne de kaynar su koyalım. Kaynar su olmadan olmaz. Soğuk su güzel olmaz arkadaşlar. Hiç ben yemeklerime soğuk su koymuyorum. İnanın. Hiçbir zaman koymam. Sadece soğuk suyu ne zaman kullanıyorum? Yemeği düdüklüye koyarken. Düdüklüde de kaynar su olmuyor biliyorsunuz. Düdüklüyü kilitlemiyor. Düdüklü olunca soğuk su, normal olunca sıcak su şartlarımız. Şöyle kettle'ımızı da burada kaynatayım. Tamam, kettle düdüğü mü? İşte böyle arkadaşlar. Kıymamız da iyice çözülsün. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Benim evde daha yeni yemekler bitti. Akşamda börek ve mantı falan yaptık. Bugün de dedim böyle, bugün günlerden pazartesi. Bu video bugün inşallah sizlere gelecek arkadaşlar. Bir gün video atıyorum, bir gün atmıyorum arkadaşlar. Destek verirseniz, izleme desteği, hepinize çok teşekkür ederim. Yayınlarıma gelenlere, gelmeyen hepinize çok teşekkürler. Benim kettle'ımın bir sıkıntısı var herhalde. Arada temassızlık mı yapıyor, ne yapıyorsa. Öyle işte arkadaşlar. Tavuğu da ne yaptım? Yıkadım güzelce, parçaladım. Şöyle yağ, tuz. Önce tuzladım tavuğu tabii ki. Biraz üstüne yağ gezdirdim. Kendiliğinden sulanıyor bu. İyice içini içine pişiyor. Ha, kettle çalışmaya başladı. Önce pişiyor arkadaşlar. Sonra kızarmaya başlıyor. Böyle bu tencerede de mangalda tavuk gibi harika tavuk oluyor. Sütü tabii ki taşırmamak çok önemli.
İşte kolay yemeklerden yapıyoruz bugün arkadaşlar. Öğrenci yemeği, acele yemeği, telaş yemeği, işte her ne derseniz deyin. İşiniz gücünüz çoksa, illa bir yemek yapmak zorundaysanız hemen biz hanımların kurtarıcısı bir patates yemeği ya da yemeğin tuzlu mu oldu? At içine iki patates, tuzunu alsın. Böyle gibi gibi şeylere, yani bu şey patates bizi hanımların inanın kurtarıcısı. Ama her şeyde oluyor. Kızartması oluyor, salatası oluyor, yoğurt şeyi fırında oluyor, yemeği oluyor, oluyor da oluyor. Patatesten her şey oluyor arkadaşlar. Hem çok çeşitli hem de bir patatesten ne kadar çok çeşit olabiliyor. Tavuğun yanına yakışıyor, köftenin yanına yakışıyor, her şeyin yanına. Sebzelerin içine yakışıyor. Herkese yoldaşlık eden patates yani. Bu patates herkese yoldaşlık ediyor. Ailenin en yakın akrabası diyelim artık biz buna. Kıymasız da olur. Yoksa kıyma, o da olur. İçine tavuk da koyabilirsiniz. Tavuk eti de güzel oluyor. Ya da garnitürlü de yapabilirsiniz. Bezelye, havuç. Yanına içine mantar olabilir. Gibi gibi şeylerle, dediğim gibi her şeyle herkese yoldaşlık edecek patates. Kıymalarım iyice çözüldü arkadaşlar. Bakın. Hemen şeyi, salçayı da getireyim. Ben hep demişimdir. Bir evde patates varsa o evde 5 dakikada yemek olur. Yanına ekmek de istemez. Yani yerken ekmek bile gerek yok. Bir turşu, bir şey çıkartın, yoğurt gibi şeylerle al sana yemek. Hemen şeyini de koyayım arkadaşlar. Salçasını siz neler yapıyorsunuz? Ben artık yemek çeşidinden böyle yap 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 yap. Menü tekrar tekrar baştan al. Tekrar baştan al. Onun için bazen de böyle kolay yemekler yapıyorum ki o ağır yemeklere döndüğümüzde bir özleyelim istiyorum. Gerçekten yemek özlemek de güzel bir şey. Hep yemek yapıyorsanız, sürekli yemek yapıyorsanız yemek sıralaması çabuk geliyor. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Artık yemekten de bir süre sonra yemek değil de böyle atıştırmalı, kolay, tek öğünlük bir şey arıyorsunuz. Tavuğumuzun altını biraz daha kısayım ki suyunu çeksin iyice. İşte böyle arkadaşlar. Bakın salçasını da kavuruyorum.
Kolay patates yemeği. Kolay kolay. Herkes yapabilir. Herkes, öğrenci, yemek bilmeyen, yemek bilmeyen herkes patates yemeğinden yemeğe başlayabilir. Nohutu pişirmesini tutturamayabilir. Kuru fasulyeyi tutturamayabilir. Ama patatesi çatalı batırıyorsun. Patates pişmişse okey. Tuzunu yağını da koyduktan sonra al sana bir yemek işte. Öyle arkadaşlar. Heh. Güzelce de tabii ki salçasını çiğ bırakmamak lazım. O salçası kavrulmazsa yemeğin rengini bile arkadaşlar böyle bir bulanık gene oluyor. Hiç sevmediğim yemektir. Yani yemek tabakta görünüşüdür. Onun için iyice kavuralım ki o yağ böyle salçayla bir güzel aşk yaşasın. Yemeği güzelleştiren de odur zaten. Dibini tutturmayacağız ama güzelce de kavuracağız. Aman bana söyleyin arkadaşlar. Ben sütü unutuyorum ya. Ay kaynama ısınmış, bayağı kaynara geçmiş. İnşallah bu sütü taşırmadan, kafayı şaşırmadan, bakın şeyin, patatesimizin kıyması. Şimdi hemen patateslerini koyacağız arkadaşlar. Şöyle ben patatesleri iki tur bir soyduktan sonra yıkadım. Bir doğradıktan sonra bir daha. Heh. Onun için eminim yani. Hemen hemen nişastasını bile bırakmış. Ama biz de açıkçası çok patates yemeği yapıyor musunuz Zeliş deseniz, yanına da salata yapacağım arkadaşlar. Patates yemeği, biraz mercimek çorbam var. Tavuk, makarna, bir de yanına salata. Şöyle güzelce kavuralım bir. İyice birleşsin şeye, salçası. Yoksa suyu koyarsam patateslerin dışı salçayla böyle haşır neşir olmamış olur. O da önemli. Hadi bakalım. Tuzunu da koyalım arkadaşlar. Şöyle tripodu geri çekip tadı tuzu kıvamı yerinde olsun. Biraz daha tuz koyayım. Biliyorsunuz patates bir tık tuzu sever. Sonra karabiber de koyacağım. Salçayı kavururken koymadığım karabiber, pul biber.
Yemeğimiz hallolacak inşallah. Kolay yemek arkadaşlar. Endişe etmeyin. Olur o. Şöyle. Çok az. Herkes sevmeyebilir. Herkesin şeyine hitap edecek kadar. Bu değil mi? Yok. Az daha acı biber koyuyordum ya. Aman. Benim hep böyle biberlerim küçük küçük kaplarda. Sofralık ayrı, yemeklik ayrı, acı sevenlere ayrı, tatlı sevenlere ayrı. Ama sonra acı yiyemezlerdi. İşte arkadaşlar. O mis gibi patatesin böyle hani fırına koyunca o kokusu gelir ya. Şu anda kavrulduğu için o koku geldi. Hemen suyunu verelim. Bu kadar kolay arkadaşlar. 10 dakikada patates yemeği. Hayat kurtaran patates yemeği 10 dakikada tencerede pişmeye hazır. Suyunu da çok koymayalım. İçinde deniz gibi yüzmesin. Heh, bu kıvamı iyi. Oldu bitti bile. Bakın arkadaşlar, rengine bakın. Renginin güzelliğine bakınız. Salçayı kavurduğumuz için. Rengi bile al beni diyor. Ekmeğini batır rengine, suyuna ye. O kadar güzel. Hemen bakın şipadanak çok hızlı bir şekilde şipşak derler, şipadanak derler bizde arkadaşlar. Siz ne istiyorsanız onu deyin. O kadar güzel ve kolay patates yemeğimiz. Heh. Şimdi işte dediğim gibi evde dışarı çıkmama gerek kalmadı. Ne yapacağım derdine son. Ondan sonra hem yemek iş yaparken hem temizliğini yap hem işini yap. Kenarda duran patatesinden de akşam yemeğini yap. Mis gibi vallahi. Oldu da bitti işte. Biraz pişsin arkadaşlar. Sütümüzü de şey yapmayalım. Tavuğumuz da pişiyor şöyle mis gibi. Hadi bakalım pişsin. Bakın arkadaşlar, patatesimiz ne de çabuk pişiyor, gördünüz mü? Suyu kıvamı da çok güzel böyle olacak. Suyun içinde de yüzmeyecek tabii ki. Harika oldu, harika. Pişeceğim diye koşturup duruyor. Bu da benim gibi işlere yetişecek herhalde.
Tavuğumuza da bakalım. Tavuğumuz da pişmiş. Kızaracak. Böyle. Evet arkadaşlar, benim yemeğim çok güzel pişti. Maksimum 15 dakika. En son suyunu, selini, kıvamını şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın nasıl kıvamlı. Harika bir şekilde pişti. Şöyle tabağımıza da alalım. Şu tarafa geçeceğim. Makarnanın suyunu koydum arkadaşlar. Biraz yemeği erken yiyecekler. Tavuğumuz da bir tarafı kızardı. Diğer tarafı da kızarıyor. Ama patatesimiz harika. Harika oldu arkadaşlar. Spagettiyi de pişireceğim. Şöyle bir bakalım, tabağımıza koyalım. Ne güzel olmuş mu? Güzel oldu, güzel. Kıymalı yine. Gerçekten patatesin yemeğinin kıvamını tutturmak kolay değildir arkadaşlar. Böyle suyuyla harika bir şekilde sizlere göstereyim. Çok sıcak. Bakın ne kadar güzel. Suyu da her şeyiyle aynen oldu. Kıvamlı. Mis gibi de patates kokuyor vallahi. İşte böyle arkadaşlar. Zaten patates yemeği 2 günlük yenmez. Biz kalabalığız. Ben çok yapmadım aslında. Sizin gözünüze belki çok görünebilir ama biz kalabalık olduğumuz için da artı yemeklerim de var. Siz artık evdeki kişi sayısına, aile bireylerinin ne kadar kimlerin yediğine göre ayarlarsınız. Harika yemeğimiz oldu arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Yanına makarna, salata. Benim gibi tavuk da yapabilirsiniz. Kalabalık aileyseniz. Şimdiden yapacak olanlara herkese afiyet olsun diyelim arkadaşlar. Son haliyle yemeğimizi gene görelim. Şimdi arkadaşlar yemeğimiz tabağımızda dursun. Hemen yerini değiştirelim. Hatta geri koyayım ben. Şimdi yemeğimizi yiyen yok. Evet, ne yapacağız? Ben size kıvamını göstermek için şöyle bakın. Suyu bir tarafta değil. Harika kıvamlı bir patates yemeği yaptım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Niye koyuyorum? Şu anda kimse yemeyecek arkadaşlar. Soğumasın. Ama kıvamını gerçekten bakın. Patates yemeği öyle. Herkesin yaptığı da güzel olmazsa yenmez arkadaşlar. Onun için basit gibi de görünse ince detayları olduğunu anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar makarnayı İşte böyle arkadaşlar. Son hali yemeğimizin böyle. Harika. Şimdi tencereleri yer değişiyoruz. Tuzunu koymuştum ben. Makarna suyumuzu. Bir de makarnamızı yapalım. Attık, arkayı da kapatalım. Patatesin altı açık kalmasın. Evet arkadaşlar, bugünkü Zeliş'in kolay yemekleri halloldu bile. Makarna yapmak 10 dakika. Salata yapmak 10 dakika. Geriye ne kaldı ki? Arkadaşlar, spagettiyi kırıp da mı yapıyorsunuz? Asla kırıp da yapmam. Bizde yemezler bile. Kırılacaksa küçük kısa kesik makarnalardan olur. Bu böyle, bunun böyle tadı çıkar. Bazıları arkadaşlar bunu 3'e 4'e kırıyor. Hiç kırmayız. Hiç kırmam yani. Hiçbir zaman yapmadım. Su böyle iyice göbek ata ata kaynasın. Tavuğumuzu da sizlere tekrar bir gösterelim arkadaşlar. Gerçekten oldu bile. Ah, parçalanıyor bakın. Pişti ki. Yüksek ateşte büyük gözünde artık son haliyle. Oo, bakın bakın bakın. Gördünüz mü? Harika harika. Böyle susuz, kuru bir şekilde mangal kıvamında harika. Tavuğumuz da oldu. Oo, wow. Sanki sos sürülmüş gibi. Bakın arkadaşlar, hiç sos falan koymadım. Kısık ateşte soslanmış sos kıvamında kızarmış tavuk burada. Vallahi nar gibi de kızarmış. Tavuk artık kızarmak için kendini herhalde iyice hazırlık yapmış. İster tencerede demiş, ister tavada, ister karada, ister havada ben bu şekilde kendimi güzelleştiririm demiş. İyi de yapmış arkadaşlar bu tavuk kendine. Gerçekten ve gerçekten harika bir şekilde kızartmış. Kemikli yerlerine tavuğun ben severim. Etli yerlerinde evdekiler. Ben kemiğini severim tavuğun. Neyse arkadaşlar, fazla karıştırmayayım. Bakın. Aa, şarj pili azalmış. Bakın arkadaşlar, şöyle hepsini çeviremedim ama evet, makarnamızın da suyu bakın şöyle kaynadı. Bu makarnayı şimdi nasıl atacağız suyun içine arkadaşlar? Makarnayı bu tarafa koysam kenarda kalacak. O taraftan koysam kenarda kalacak. Sizce makarna nasıl? Tencereye bunu bile koymak bir marifet. Makarnayı alıyoruz direkt. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İçinde yok daha zaten. Şöyle direkt tam tamına tencerenin tam ortasına. Şimdi arkadaşlar bakın. Yelpaze gibi Heh. İşte şunu görmenizi isterdim. Yoksa videomu kapatabilirdim. Gördünüz mü? Nasıl oldu? Hiç kenarları da şimdi böyle. Onu biz aşağıya itekliye itekliye halledeceğiz. Bu da olmaz. Çünkü o onun kaşığı, bu bunun kaşığı. Hiçbir yemeğin kaşığını diğerine sokmam arkadaşlar. Bak kendi kendine indi bile. İşte böyle. Hem yapışmaz hem de böyle çok güzel makarnası. Bagetti pişirmek gerçekten önemli. İşte böyle pişecek arkadaşlar bu da. Salatamı da hemen yapacağım. Süper menümle, kolay menümle hem de evde bulunan malzemelerden 3 çeşit yemek diyelim. Salatayı 3 çeşit demeyelim. Çorba da sürekli evde her şeyden yapılabilir. Çorba, patates, makarna, bir de salata. Daha ne olsun? Daha ne gerek var? Çok çeşit olunca arkadaşlar yemeklerin tadı da lezzetini de alamıyorum ben açıkçası. Onun için benim için aslında tek çeşit yemek her zaman güzeldir. Evet arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmayayım. Ben sizleri görmek için her zaman yayınlarıma gelin, videolarıma gelin. Siz de beni görmek istiyorsanız ben sizleri görmek isterim yorumlarımda. Verdiğiniz desteklere de teşekkür ederim. Siz de eğer beni seviyorsanız, istiyorsanız buyurun çıkın çıkın gelin yayınımıza arkadaşlar. Şöyle son haliyle yemeklerimizin videomu kapatayım. Salatamı yapacağım. Patatesimiz pişti. Makarnamız pişiyor. Tavuğumuz kızardı. Köpüşümüz aşağıda alt katta havlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Rabbim sizleri en güzel günlerde en güzel haberlerle müjdelendirsin. İnşallah korktuğunuz hiçbir şeyleri başınıza getirmesin. En korktuğunuz, en umutsuz zamanda çok güzel umutlarla yaşarsın umutlarınız inşallah. Rabbim herkese ya Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım hepinizi darda zorda koymasın arkadaşlar. Bizim de hastamız vardı. Babamız hasta. Çok şükür az önce haberini aldık, çıkıyor. Hepinize, hastalarımıza, herkese dualarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Hepiniz ama hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.